Mescid-i Aksa yetmiş beş yıldır işgal altındadır. Yani Hamas başta Mescid-i Aksa'nın olmak üzere bütün ümmetin izzetini şu an muhafaza ediyor. Mescid-i Aksa bütün Müslümanların ortak noktasıdır. İsra suresi birinci ayette Rabbimiz bize Mescid-i Aksa'nın ne kadar değerli olduğunu bize bildirmiştir. Yani bu kadar İslam ülkesinin e, harekete geçmemesinin sebebi İslam ülkelerin başındaki yöneticilerdir. E, yani hepsini işin içine katmasak da e, bir kısmı maalesef İsrail'e, Amerika'ya hizmet etmektedir. E, bundan dolayı yani biz de normal halk olarak e, elimizde elimizden bir şey gelmiyor. E, bu şekilde toplanıp ancak e, Müslüman e, halkı bilinçlendirmek adına bu şekilde bir tepkimizi koyuyoruz ortaya. Elimizden gelen budur. Biz elimizden gelen boykottur. Boykotu hiçbir zaman böyle e, değersiz bir şey görmemek lazım. Boykot da son derece önemlidir. E, İsrail'e desteğini açıklayan firmalar e, yedi Ekim'den bu yana, yani boykot başladığından beridir, e, zarar ettiğini dile getiriyor.
E, Filistin'deki kardeşlerimize destek olma adına, onların mazlumiyetine bir çare, yöneticileri bu e, e, zulme durması, bu zulme karşı durması için bir şeyler yapma adına buraya geldik. Gerçekten de içimiz yanıyor. Oradaki kardeşlerimizin o durumunu görünce yerimizde durasımız gelmiyor. Onun için buraya geldik. Elimizden hiçbir şey gelmiyor kelimesinin art, e, son bulması için buralara geldik. Allah-u Teala oradaki kardeşlerimize yardım etsin. Başımızdaki yöneticileri devreye inşallah onlar da bir şeyler yapar oradaki kardeşlerimizin mazlumiyetini giderme adına. Allah razı olsun.
Zalimler bunu böylece bilsin ki Müslümanlar asla ve asla mağlup edilmeyecek. Tevhid bayrağının sancağının altında özgürlüğümüzü seve seve canımızı feda edeceğimize Her zaman Aksa'nın yanında canımız ve bedenimizle feda olmaya hazırız.
Tüm Müslüman ülkelerine sesleniyorum. Lütfen Filistin için ayağa kalkın. Bu zulmü kabul etmeyin. Bu vahşeti kabul etmeyin. Bir hayvan bile öldürdüğü zaman hayvan sevenler ayağa kalkıyor ve kabul etmiyor. Bunlar binlerce kadın, çocuk, erkek şehit edilirken işkence ve şiddetli bir şekilde siz nasıl susuyorsunuz? Lütfen ayağa kalkın. Tüm Müslümanlara sesleniyorum ve bu bizim görevimizdir.
برا وبحرا وجوا.
امشوا معنا فلسطين فلسطين.